Herkese selam dostlar. Bugün sizlere Binance'dan nasıl üç bin dolarlık boost kazanma şansınız olduğunu göstereceğim. Yani bu şansı nasıl elde edebiliriz? Ana sayfasındayız şu an. Burada beş var arkadaşlar. Binance'ın simgesi oluyor. Bazen sizin resminiz de oluyor. Şöyle buraya tıklayalım ve buraya tıkladıktan sonra önümüze gelen sayfada Pay kısmı var arkadaşlar. Pay'e tıklıyoruz. Pay'e tıkladıktan sonra şurada bir dolar game yazıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tıklayalım. Sayfa geldi arkadaşlar. bir dolar kampanyası. Bir kişiye üç bin dolar verilecek arkadaşlar. Bir kişi üç bin dolar alacak. Çok güzel bir para. elli bin T L yapıyor. Şimdi bir boost'unuzu kilitliyorsunuz. Kampanya bittikten yirmi dört saat sonra kazanan kişi üç bin boost'u alır. Daha sonra da kaybeden kişilerin birer boostları geri verilir. Yani bir boost'u siz vermiyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece kilitliyorsunuz arkadaşlar. Çok hani kolay bir olay. Şöyle bir game. Live diyor. Açıkta şu an arkadaşlar. beş günü var. beş buçuk günü var. Katılmanızı öneririm. Bir boost yani bir para vermiyorsunuz yani. Cebinizden çıkan hiçbir para yok. Buraya ben katıldım mesela, bir boost koymuşum. Bu da benim ticket numaram. Bu numaraya çıkarsa ben kazanmış oluyorum. Ve üç bin doları ben alıyorum. Umarım içimizden birisine çıkar. En çok da istediğim şey şu an bu videoya like atan ve kanalıma abone olan birisine çıkması. İnşallah sana çıkar dostum. Şimdi buraya görüyorsunuz ben kayıt olduğum için daha fazla olmuyor. Nasıl olacağını göstereceğim. Bu sayfaya girdikten sonra arkadaşlar burada bir sarı buton oluyor. Buraya basıyorsunuz ve bir boost'unuzu kilitliyorsunuz. Bir boost'unuzu kilitliyorsunuz çok basit bir şekilde. Daha sonra bir boost'unuz nerede oluyor biliyor musunuz? Şöyle cüzdana gelelim arkadaşlar. Şöyle cüzdanda funding kısmı var arkadaşlar. Burada oluyor. Mesela bakın bir boost'u ben kilitlemişim. Freeze yazıyor. Görüyor musunuz? Freeze. Donuk yani. Şu an kilitli. Buna hiçbir şey yapamam. dokuz gün bu şey dokuz gün diyorum pardon. beş gün sonunda kazanırsam buraya üç bin boost gelecek. Kaybedersem bir boostum tekrar kullanıma hazır hale gelecek. Yani sadece beş günlüğüne bir boostunuzu kilitliyorsunuz ve çok güzel bir çekilişe katılmış oluyorsunuz. üç bin boost dediğiniz elli bin T L kadar bir para yapıyor arkadaşlar. Umarım içimizden birine çıkar. Umarım like atan ve kanala abone olan, özellikle yorum yapan birisine çıkar. Tüm dileğim ve dualarım bu yönde. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.